Evet arkadaşlar, şimdi oradan Sübhaneke'den Kulhuallah'a kadar okuyacağız. Ve onun için size bir şey göstereceğim. Ve orada Sübhaneke'miz burada, Ettehiyyatımız burada, Kulhuvallah da başka bir yerdedir. Sübhaneke, Ettehiyyatü. Ama Allahu Ekber Sübhaneke'den başlayalım. Ettehiyyatü'den Allahu Ekber diye başlayalım.
Evet, ver bana. Sen bakmadan okuyabilirsin, değil mi?
Evet arkadaşlar. Allahu Ekber. Subhanekallahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Aferin sana. Devam et.
Evet arkadaşlar, Sübhaneke bitti. Birincisi Sübhaneke bitti. İkincisi Ettehiyatü duası. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Aferin sana.
Şimdi şehademizi getirelim ilk önce.
Evet.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şimdi kul Allahu Ekber. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu hayat.
Ehad.
Ehad.
Aferin. Harfleri gösterecek misin?
Evet bakalım. Evet, şimdi tüm derslere bakalım.
Fatiha şerifleri buralarda bir yerde.
Evet, Fatiha suresi de orada.
Ve bunlar da bak şunun Allah'ın Arapçası işte şu.
Ne yazıyor orada?
Allah'ın Arapçası bu.
Evet, Allah yazıyor, evet. Aferin sana.
Bunlar burada zamirler bak zamirler bunlardır. İlk taksı bunlardır.
Hı.
Tüm dersler 28'e kadar.
Sen neleri öğrendin?
Birinci ders söylüyorum. Birinci ders harflerin bağımsız isimler. Elif, B, T, S, C, H, H, D, Z, Sin, Ş, Sat, Dat, T, Z,
Ayın,
Ayın, Ayın, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, Lam, Elif.
F, Y.
Kafam karıştı.
Olsun. Lam elif ye.
Yani burada 29 harf var mıdır?
Evet.
İkişer sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 24, 26, 28,
22, 29.
29.
Evet.
Yani burada 29, toplam 29. Türkçe harfler 29.
Evet. Türkçe harfler de 29, Arapça harfleri de 29'muş.
Bak. Bunlar çok kolay. Yani cezimli, yani onun cezimler de var. O cezimli.
Üstüne ve ötreler var.
Ve şeddeli. Onlar da öyle.
Hı hı.
Onun gibi. Bununki E, I, Ü. Cezimli. Cezimli olsaydı orada
Hı.
Eb, İb, Ub. Öyle okunurdu.
Evet.
Ama orada E, I, U.
Hı hı.
B, B, Bu.
Hı hı.
Orada Et, O, yok. T, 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 S, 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 S. Onun ikinci dersi başka. 10. ders.
Dokuzuncu 12'si de eb, ib, ub, et, it, ut, es, is, us diye okunur. Ve şeddelisi daha geçmedik ama yine de biliyorum ben. Annem söyletti. Evet bakalım. Şeddeli iki harfi okunur ve onlar da şeddeli okunuşları okunuşu harflerin şeddeli okunuşu.
Daha geçmedik onu ama.
Ama biliyorum.
Nasıl?
Elif'in üstüne var. Yani eb, ebbe, ibi, ubu.
Aferin sana. Nasıl biliyorsun?
Doğru mu?
Evet doğru.
Esse, issi, ussu.
Tamam anneciğim. Onları daha geçmedin ama biliyorsun. Aferin sana.
Devam ediyoruz. Yani ete span kufualdan.
Evet, öğreneceksin ondan sonrakileri değil mi?
Allahümme salli.
Evet, onu da öğreneceksin.
Onları öğrenci. Yani kaç tane olduğunu söyleyeceğiz. 1. Sübhaneke, 2. Ettehiyatü, 3. Allahümme salli, 4. Allah barik, Rabbena atina, 5. Rabbena
Rabbena fil.
6.
Kunut.
Bir kunut. 7.
Evet anneciğim, kunut dualarından 2 tane var çünkü.
Kunut 2.
Hı hı.
Yani 8. Ezan 9. Ezan duası 10. Namaz içindeki tesbihat 11.
Namaz sonları 12. Emantu duası 13. Şafi mezhebine göre namaz duaları adı İftitah duası 14. Tahiyyat duası 15. Salli Barık duaları 17. Kunut duası 18. Soru tefcir varmış. Onları boş verelim. Görüşürüz.